Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş topunda oynayacağız. Toplam 3 maç yapacağız. Ve bu 3 maçın 3'ünü de kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Ben videoya başlamadan önce lütfen siz de kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Videoya geçiyoruz. Evet, şimdi ilk maçımı abi Kenji ile gireceğim. Umarım Kenji ile kazanırım. Karşı Kenji gelmesin ya. Ya Supercell beni dinliyor. Yemin ediyorum dinliyor. Oo, bir de hiper şarjı gelmiş. Ya abi neden Kenji veriyorsun? Ben şimdi bu Kenji'yi öldürmekle mi uğraşacağım? Bir dahaki maçta net Dynamike seçmem gerekiyor abi ya. Ya Edgar ne yapıyor orada? Edgar? Hadi Edgar. Abi Edgar kim bilir ne yapıyor orada. Gol attık be. Edgar ne yapıyor dedim de Edgar gol attı ya. Susturdu beni. Ya bir de bana dislike atıyor. Ya kardeşim sen sanki bir şey yapıyorsun da. Ya sanki bana bir şey yapıyormuş gibi. Chester gördünüz mü abi ya? Dislike atıyor bana. Ne yaptım ben abi ya? 5 kere öldü. Adam sanki kendisi bir şey yapıyor ya. Bir de bana dislike atıyor utanmadan. Utanmadan dislike atıyor. Utanmadan dislike atıyor ya. Tamam hadi atın şunu. Heh. Maç bitti, tamam. Abi dislike şu o maçım abi toksikler gelmesin ya. İstemiyorum yani. Maçıma toksikler gelince hiç istemiyorum yani. Evet, şimdi Dynamike seçeceğim. Dynamike. Ve hangi kostümle gireyim? Abi hangi kostümle gireceğim lütfen yorumlara yazın. Ama ben bununla giriyorum. Yani Tango Mike'ın var destansı kostüm. Ama abi o bana uğursuz geliyor. Gerçekten uğursuz geliyor. Ben onunla yapınca Dynamike'ın hiçbir tanesini vuramıyorum ve karşıya da Dynamike geldi. Ya kardeşim illa aynı şeyler gelmek zorunda mı? Evet, botlar geldi. Bu maçı saymayabiliriz. Saymayabiliriz, karşıya botlar geliyor çünkü. Abi baksana ya, bunlar bot, net bot. Net botlar. Şimdi topa koşacak mı hepsi? Koşmadı yani, bot gibi de değildi. Ölme, ölme, git, git, git. Attı, bitirdi. Kazandık abi, kazandık. Yes. Abi bu maçı saymayalım isterseniz, botlar geliyor. Ben Dynamike seçtim. Maça daha girelim.
Evet şimdi. Bam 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 çıkı bam bam. Bam biri bam. Çıkı bam bam. Bam bam çıkı bam bam. Hop. Hayır. Hadi tuttum o Primo'yu. Hadi. Oh. Ya Shelly ne ara geldi buraya? Shelly buraya ne ara geldi? Vurdum ultiyi. Ya El Primo neden zıplattın? Ya gördünüz mü abi ya? El Primo zıplatmasaydı ben o ultiyi tutturacaktım ya. Onu da öldür Mortis, ben işimi garantiye alıyorum. Vur. Sadece o bölgeye bomba göndereceğim. Anam. Anam. Abi girdim, geliyor. Vallahi billahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Ya. Ya El Primo ya. Abi El Primo. Ya yemin ediyorum Süper Sabah ajan gönderiyor ya. Abi nooblar geliyor benim şeyime. El Primo öldür şunu El Primo. Ya bak. Abi delireceğim he. Ya bu ne ya? Abi Diamond kardeşimiz burada gelir belki. Ve Diamond kardeşimiz oyunda. Diamond kardeşimiz işte. Hazır ver diyoruz savaş topunda abi. Buna ben neyle gireyim? Rico ile gireceğim abi ya. Canım çok istedi. Hadi. Abi video bir saat oldu. Hadi Eymen. Abi Diamond hadi. Bak atacağım şimdi. Abi bug'a girmiş gibi. Ya ben bundan çıkıyorum ya. Takımdan çıkıyorum. O büyük ihtimalle hala savaşlarda takılıyordur. Abi yine mi bot geldi? Evet bot geldi abi. Net bot geldi. Ya bu seviyede çünkü kostümsüz çıkma şansı yok. Baksanıza abi bot bunlar. Net bot. Bot dedik de öldük. Karambol oldu çünkü. Abi onu at bitir. Bitir tamam 1-0. Ah. Hop. Kaç. Hiper şarj. Evet.
Ve bundan süper ender çıkıyor. Ya son bir tane star hediyesi verecek. Abi ayın 25'inde Brawl Pass Plus alacağım. Lütfen desteklerinizi gönderin bu konuda. Abi ya. Kimse aktif değil ya. Kimse aktif değil. Neden kimse aktif değil? En uzun oynamayan arkadaşımız 344 gün önce olan Berat. Evet. Gerçekten. Böyle abi. Hadi şu maçı da kazanırsam bir tane star hediyesi açacağız. Onun umarım efsanevi çıkar. Çıkarsa çok mutlu olacağım. Umarım çıkar. Karşıya Ronaldo, ya iki tane Ronaldo fanı geldi. Ronaldo bir de Sui geldi. Arkadaşlar size göre sordum. Messi mi Ronaldo mu? Aa, ben ikisini de sevmiyorum. Ben Mbappe'ciyim aga ya. Ben Mbappe'ciyim. Yani Messi mi Ronaldo, siz büyük ihtimalle birçoğunuz Ronaldo der. Ama bana Mbappe yok Messi mi Ronaldo mu derse ben de Ronaldo derim. Yani o konu tartışmasız. Şuradan sektirebilir miyiz? O konu tartışmasız benim için. Ama abi en sevdiğiniz futbolcu lütfen yorumlara yazın. Benimki Mbappe. En sevdiğim futbolcu Mbappe. Yani öyle. Neyse arkadaşlar. Şu Brawl Pass'ten şunu da açalım. Ender çıkıyor. Ve bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sağ sola çıkan videoları tıklayarak benim bir sonraki videomu izleyebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.